Nihat Hocam, sizi çok beğenerek izliyoruz ve çok sevdiğimiz bir hocasınız. Saygılar duyuyoruz. Allah'a emanet olun. Benim bir sorum var hocam. Ben bekarken 5 yıl 3 ayları tuttum. Bana dediler ki 3 aylar için kurban kesilmez. Ama içimde bir ukde kaldı. Kesmedim. Acaba bunun için tekrar kurban kesmem gerekiyor mu? Bunun için bir bilgi edinmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Allah'ın selamı cümlemiz üzerine olsun. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim hanımefendi. Allah'ın selamı sizin de üzerinize olsun. Aleykümselam diye karşılık vereyim güzel temennilerinize. Sağ olun, var olun, nur olun, berhudar olun inşallah. Efendim 3 aylar orucu diye bir oruç yok aslında. Onu bir düzeltelim önce. Tutmuştunuz, Allah kabul etsin. O ayrı. Onu bir kenara koyuyoruz. Recep, Şaban ve Ramazan. 3 ay. Hazreti Peygamber'in 3 ayı oruçla geçirin diye bir talimatı yok. Kur'an-ı Kerim Şehru Ramazan ellezî unzile fîl Kur'an diye Ramazan ayından bahsediyor. Bir aydır Ramazan ayı. Bildiğimiz 29-30 gün süren bir aydır. Ramazan ayı. Demek ki emredilen, orucun emredildiği ay Ramazan ayıdır. Femen şehide minkumu şehre felyasum. Kim Ramazan ayına sizden ulaşırsa o ayda oruç tutsun. Yani bir ayda oruç tutsun. Peki Recep ve Şaban nedir? Recep ve Şaban ayları da mübarek aylardandır. Ramazan ayına hayır, bizi yaklaştıran hayırlı günler, güzel günlerdir. Recep ve Şaban aylarında kişi zaman zaman oruç tutmalıdır. Hazreti Peygamber bazen o kadar çok oruç tutardı ki bu aylarda hiç bozmayacak zannederlerdi. Yani hiç iftar yapmayacak zannederlerdi. Bazen hiç tutmazdı, hiç tutmayacak zannederlerdi. Böylece Hazreti Peygamber aslında Recep ve Şaban aylarını Ramazan'a hazırlık süreci olarak ifade ediyor. Demek ki sorunun cevabında da bunu aslında ifade etmemiz gerekiyor. Ramazan ayından önce gelecek olan Recep ve Şaban aylarında zaman zaman oruç tutmak suretiyle de kendimizi Ramazan ayına hazırlamamız gerekiyor. Bu aylar içerisinde daha çok hayır hasanatta bulunmak lazım. Güzel günleri ve güzel ayları bu aylar içindeki güzel ayları iyi değerlendirmek gerekiyor. Ve bunu önemsemek lazım. Şimdi ben burada Recep ve Şaban aylarının tümünü oruçla geçiren bir Müslümana sen boşuna yapmışsın, boşu boşuna yorulmuşsun, senin orucun kıymeti yok diyemem. Böyle bir şey demek büyük bir saygısızlıktır. Çünkü hiçbir talimat olmasa bile insanlar nafile niyetiyle, sünnet niyetiyle oruç tutuyorlar ve oruçları Allah katında elbette ki makbuldür.
İlla bir talimat olması gerekmiyor. Çünkü oruç her gün tutulabilir. Belli günler var tutulmayan. Bunun dışındaki her günde tutulabilir. Recep ve Şaban aylarında oruç tutan Ramazan'la bunu birleştirirse 3 aylar orucu diye ifade edilen oruç makbul bir oruçtur ama böyle bir talimat yoktur. Altını da çiziyorum. Ramazan ayının dışında böyle bir talimat yok ama tutarsa da makbuldür. Peki bu bitti. 3 aylarda ömrü boyunca 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10, 15 yıl boyunca 3 ayı oruçlarını tutan kişiler kurban kesmek zorundalar mı bu oruçlarından dolayı? Yok öyle bir şey. Halk arasında var böyle bir şey, konuşuluyor biliyorum. Ama dinin böyle bir talimatı yok. 3 aylar bağlayıcı bir oruç olmadığına göre böyle bir kurbanın verilmesi de mümkün değildir. Ama bir insan şunu diyebilir, mesela hanımefendi kardeşimiz diyebilir ki hocam ben orucu tutuyorum, 3 ayları tutacağım. 3 ayları tutabildiğim için de Yüce Allah'a olan bağlılığımı ifade etmek için de efendim 3 ayların akabinde 1 yıl, 2 yıl tuttum. Bir kurban kesip etini fakirlere dağıtmak istiyorum. Bu sakıncalı mı? Bu niye sakıncalı olsun? Neticede Allah rızası için müstahap, nafile bir kurban kesiyorsunuz. Etini insanlara dağıtıyorsunuz. Onlar da size dua ediyorlar.